Fenerbahçe transfer çitasını arşa çıkardı. Mourinho 1.92'lik orta sahayı ikna etti getiriyor. Ali Koç 30 milyon euro ödeyecek. Süper Lig'de bu sezon kıl payı şampiyonluğu kaçıran Fenerbahçe, büyük hayal kırıklığı yaşatmıştı. Gelecek sezon için Portekizli teknik direktör Jose Mourinho ile çalışmalara devam eden Sarı Lacivertlilerden peş peşe transfer haberleri geliyor. Gelen son dakika bilgisi ise taraftarları heyecana boğdu. Fenerbahçe transfer çitasını arşa çıkardı. Mourinho 1.92'lik orta sahayı ikna etti getiriyor. Ali Koç 30 milyon euro ödeyecek. Fenerbahçe transfer çitasını arşa çıkardı. Fenerbahçe gelecek sezonun kadro planlaması için çalışmalarını sürdürüyor. Özellikle orta saha arayışında olan Sarı Lacivertliler sürpriz bir transfere imza atmak üzere. Fotomaç'ta yer alan habere göre Fenerbahçe, 29 yaşındaki Thomas Soucek için devreye girdi. Son olarak Fenerbahçe'nin de ilgilendiği Şilili orta saha Guido Rodriguez'i kadrosuna katan West Ham United'da orta saha bölgesinde kalabalık nedeniyle forma şansı azalan Thomas Soucek'in menajerler tarafından Fenerbahçe'ye önerildiği öğrenildi. Mourinho 1.92'lik orta sahayı ikna etti getiriyor. Ali Koç 30 milyon euro ödeyecek. Portekizli çalıştırıcı Jose Mourinho'nun da istediği tarzda bir oyuncu olan 1.92 boyundaki Çekyalı orta saha oyuncusunun transferi için tecrübeli teknik adamın vereceği karara göre harekete geçileceği de gelen haberler arasında. Geçen sezon İngiliz ekibiyle 52 maçta 3996 dakika süre alan Soucek söz konusu karşılaşmalarda 10 gol, 3 asistlik performans sergiledi. Özellikle duran toplarda attığı kafa golleriyle ön plana çıkan yıldız futbolcunun West Ham United ile olan kontratı 2027'de sona erecek. Çekya formasını da 72 kez giyen 29 yaşındaki futbolcu ülkesi adına 13 gol kaydetti.